Bir zamanlar yeşillik bir ormanın derinliklerinde sevimli bir beyaz tavşan olan Pamuk ve zeki bir kızıl tilki olan Rıfkı yaşardılar. Orman yemyeşil ağaçlarla kaplıydı ve kuşların neşeli şarkılarıyla doluydu. Pamuk ve Rıfkı bu güzel ormanda en yakın arkadaşlardı. Bir sabah Pamuk ve Rıfkı ormanın içinde yürüyüşe çıktılar. Yemyeşil çimenlerin üzerinde tüylerinin ve kürklerinin altında hissettikleri hafif esintiyi sevdiler. Ormanın içinde yürürken rengarenk çiçeklerin ve kokulu otların arasında kayboluyorlardı. Birden Pamuk'un kulakları hareketlendi. İleriye doğru giden yolun ucunda bir hüzünlü bir kuşun oturduğunu gördü. Kuşun kanadı incinmiş gibiydi ve uçamıyordu. Pamuk ve Rıfkı kuşa yardım etmek istediler. Pamuk, kuşa su getirdi ve ona yavaşça yaklaştı. Kuş Pamuk'un yardım elini kabul etti ve su içti. Rıfkı ise kuşun kanadını incitip incitmediğini kontrol etti. Kanadı hafifçe burkulmuştu ama iyileşebilirdi. Pamuk, kuşa "Adın ne?" diye sordu. Kuş, "Ben Cemal'im" dedi. Cemal, nasıl oraya geldiğini ve neden yardıma ihtiyacı olduğunu anlattı. Pamuk ve Rıfkı, Cemal'i tedavi edip iyileşmesine yardımcı olmaya karar verdiler. Birlikte çalıştılar. Cemal'in kanadını sargıladılar ve onunla ilgilendiler. Zaman geçtikçe Cemal daha da güçlendi. İyileştiğinde Pamuk, Rıfkı ve Cemal birlikte ormanın güzelliklerini keşfetmeye devam ettiler.